Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Öncelikle hoş geldiniz. Bugün yirmi iki Ekim Salı günü iddaa tahminleriyle beraberiz. Salı gününden sizlere bir adet kupon çıkardım. ikinin üzerinde bir kupon çıkardım. Çok sağlam, gözü kapalı tutabileceğini, kazandırmasını beklediğim bir kuponu paylaşacağım. Ve bunun yanında da üç yüz T L'yi otuz bin T L yapan taktiğimin, serimin ikinci gününü paylaşacağım. Hemen serimi anlatayım. Yani bu video içerisinde sizlere iki adet kupon çıkartacağım. üç yüz T L'yi otuz bin T L yapan serimin de ikinci günündeki karşılaşmayı da paylaşacağım. Yani günde bir nokta otuz, bir nokta otuz beş, bir nokta kırk veya bir nokta kırk beş, bir nokta elli gibi her gün bir adet karşılaşmayı seçip üç yüz T L ile başladığımız bu serüvende on gün, on birinci gün üç yüz T L'mizi otuz bin T L civarında yapacağımız serimizin ikinci gününü paylaşacağım. Zaten serimizin birinci gününü WhatsApp'taki katıl üyelerimize paylaşmıştık. Çok güzel bir sistem. Hem de yani bu sistemden yani kazanmaktan başka bir çaremiz yok. Kazanıyoruz zaten. O yüzden şu an bu videoya beğeni atmanızı istiyorum kesinlikle. Ee, zaten, e, serimizin birinci günü katılda WhatsApp'taki üyelerimize Venezia Atalanta maçını vermiştik. O geldi. Ee, sadece bu videoya yaklaşık beş yüz beğeni gelirse bu serimizi devam ederiz. Eğer beş yüz beğeni gelmezse bu seriyi sadece tamamen WhatsApp'taki üyelerimize paylaşacağız. Sizin buradaki ilgi ve alakanız çok önemli. beş yüz beğeni gelirse biz bu serimizi herkesin önünde paylaşacağız ve kazanacağız. Zaten şu an sizlere ikinin üzerinde bir kombin de paylaşacağız. İki oranın üzerinde güzel, gerçekten kazandırmasını beklediğimiz bir kuponu da paylaşacağız. Ve söyleyeceğimiz tahmin de içi dolu, aklınıza mantığınıza da yatacak ve kimsenin görmediği tahmini de sizinle paylaşacağım. O yüzden şu an sadece yapmanız gereken beğeni ve yorum yapmak, destek çıkmak. Eğer beş yüz beğeniden az gelirse bu serimizi zaten hiçbir şekilde YouTube'da devam etmek istemiyorum açıkçası. Çünkü siz istemiyorsanız ben yapmam çok saçma olur. Bu da bizim Instagram hesabımız. Buradan da bizleri aratarak bizleri takip edebilirsiniz. Instagram hesabımızı takip ederseniz WhatsApp için yazabilirsiniz. WhatsApp üyeliği için yazabilirsiniz. Katıl için yazabilirsiniz. Yani beraber çalışmak için yazabilirsiniz. Her türlü bizlere buradan iletişime geçebilirsiniz. Burayı mutlaka takip etmenizi istiyorum açıkçası. Ve zaten WhatsApp üyeliği o kadar önemli ki hemen telefon elimin altında bir mesajla size ulaşabiliyorum. Bir canlı olduğu zaman zaten hızlı bir şekilde paylaşıyorum. Mesela şu anki bu seride size paylaşacağım ikinci günündeki serideki karşılaşmayı mesela katılda WhatsApp'taki üyelerimize hızlı bir şekilde yazabiliyorum. İstediğim zaman rahat bir şekilde devam edebiliyoruz. Zaten WhatsApp'taki üyelerimiz bizleri bilir. Biz her maçı atlamayız. Günde bir iki kupon En fazla üç kupon, bir iki kupon geliyor. üç beş tane canlı yeter. Etliye sütlüye karışmıyoruz, kazanıyoruz, kenarımıza çekiliyoruz. Günde on kupon, günde elli tane canlı, böyle bir şey yok. Bizde bir düzen var, bir stratejik var, bir analiz var, bir istikrar var. Ve bu istikrarın dışına çıkmıyoruz. O yüzden beğeni ve yorum atarsanız çok güzel olur ve WhatsApp üyeliği için de yazarsanız yani geri dönüşte yaparız sizlere, sizlere bilgi veririz. Hızlı bir şekilde ilk karşılaşmamı seçelim. İlk baş sizlere iki oranlık kup-, kuponumu paylaşacağım. İki noktanın üzerindeki bir kuponumuzu paylaşacağım. Şimdi Aston Villa Bologna karşılaşması. Bu karşılaşmada sizlere açık ve net bir şekilde konuşmak istiyorum. Buradan yoldan geçen veya birçok kişiye baktığınız zaman herkes Aston Villa kazanır der. Herkes. Evet haklı. Aston Villa zaten oynadığı futbolla, teknik direktörüyle, kalitesiyle, kadro değeriyle tartışılmaz bu maçın favorisi. Zaten buradaki tahmincilere baktığınız zaman ben bunlara tahminci diyorum. Herkes maç sonucu bir diyor bakın. bir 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 bir. Evet kazanabilir. Bu maçın ağır bir favorisi Aston Villa. Ama şimdi burada oyun anlamında da çok değişti. Şimdi birincisi Aston Villa büyük maçlarda hani, e, kapanan, bekleyen ya da nasıl size söyleyeyim, e, hani topu rakipte olan o şekilde oynayan bir takım. Ama burada tamamen değişti. Kendi sahasında ve şu an bekleyen takım Aston Villa değil Bologna. Ve bu tarzlı karşılaşmalarda Aston Villa bucalıyor. Yani ku-, yapamıyor. Aynı büyük takımlara karşı oynadığı gibi oynayamıyor. Veya mesela geçen hafta Bayern Münih maçını gördünüz. Tüm dünya Bayern Münih falan kazanır diyordu. O maç sıfır sıfır bir sıfır bitti. Unai Emery'i ben ta yedi sekiz yıldır oynattığı takımlara bakarak izlediğim kadarıyla çok kaliteli, sonuca giden bir teknik direktör. Ha, bu karşılaşmada ben Aston Villa'nın bu kadar kolay kazanabileceğini düşünmüyorum. Şimdi buradan Aston Villa nasıl bir maç bekliyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Aston Villa oynar, Bologna kapanır, maç kısır olur. Yani kısırdan kastım böyle Aston Villa beş, Bologna sıfır, beş bir, üç bir falan tarzında bir maç beklemiyorum açıkçası. Çünkü bekleyen, duraksayan bir takım Aston Villa değil Bologna olacak. O yüzden burada Aston Villa kazanabilir. Evet haklısınız. Ama ben sizin gibi düşünmüyorum. Çok zorlu bir maç. Aston Villa'yı ben çok izledim. Mesela Aston Villa size bunu göstereyim. Burayı görüyor musunuz? Mesela Manchester City'yi bir sıfır yeniyor. Arsenal'ı bir sıfır yeniyor. Sonra gidiyor Brentford'la iki bir yeniyor. Ne bileyim Sheffield'la berabere kalıyor. Geliyor Burnley'den iki gol yiyor. Ne bileyim oradan buradan gol yiyor.
O yüzden ben bu karşılaşmada Aston Villa kendi evinde her türlü gol atacağını bekliyorum zaten. Şimdi sen geçen hafta Bayern Münih'i yenip de kendi sahasında Bologna'ya gol atmıyorsan çok saçma olur. Aston Villa bir gol yazıyorum. Bologna da atacaktır bu sefer. Çünkü oyun anlamında değişiklik olacak. Çünkü Aston Villa beklemeyecek. Bu sefer oyun anlamında bekleyen taraf Bologna olduğu için burada bir değişik bir skorlar çıkabilir. O yüzden ben Aston Villa'nın böyle bir bir kazanırsa iki bir ya da iki iki gibi bir maç bekliyorum. Karşılıklı gol varı bir yetmiş orandan risk alarak sizlere paylaşıyorum. İkinci karşılaşmam Arsenal Shakhtar Donetsk karşılaşması. Ha, bu karşılaşmada ise tamamen yanına bir maç ekleyip oranı yükseltmek adına bu maçı seçiyorum. Shakhtar Donetsk'i anlatmaya gerek yok. Şampiyonlar Ligi'nde oynamış olduğu iki karşılaşma bitik. Bologna karşısında izledim. Çok kötü oynadılar. Zaten bildiğiniz üzere hani savaş ülkesinde olan bir takım. Burada da gelip de Arsenal deplasmanında Londra'da yani gol bile atamayacaklarını düşünüyorum açıkçası. Buradan puan alamayacaklardır. Burada ilk yarı bir maç sonucu biri aldığımız zaman zaten oranı bir nokta yirmi beş. Bologna ile birleştirdiğimiz zaman zaten iki on tarzında bir oran oluyor. İki maçı bir araya getirdiğiniz zaman iki noktanın üzerinde bir kombin oluyor. Benim sizlere bugün çıkarmış olduğum kombinim bu şekildedir. Arsenal'a güveniyorum. Arsenal zaten gözü kapalı Shakhtar Donetsk'i e, yener yani aklımdan geçen skor Arsenal dört, Shakhtar Donetsk sıfır. dört sıfır gibi Arsenal kazanmasını bekliyorum. Ama dediğim gibi iki buçuk üst bir on beş açılmış. Hani oran arttırmak adına Arsenal ilk yarıdan da öne geçecektir. İlk yarı bir, maç sonucu bir aldığımız zaman hemen hemen bir yirmi beş civarında bir oran oluyor. Bunu alıyoruz. Bu tamamen tamamlamak ve oranı arttırmak içindi. Aston Villa Bologna maçında da ise Aston Villa her türlü kendi evinde gol atar. Ama oyun anlamında büyük takımlara karşı hani nasıl bekleyerek, duraksayarak oynadığı için sonuca ulaşıyor. Burada bu sefer roller değişiyor ve Bologna bekleyecek ve Aston Villa oyunu kuracak ve bu oyunda ister istemez bocalayacağını düşünüyorum. Bologna da gol atacaktır Castro'yla. Gerçekten de hani e, gol atacaktır bence Bologna. Bologna'ya güveniyorum bu maçta. O yüzden karşılıklı gol varı bir nokta altmış sekiz bir nokta yetmiş oranıyla aldık. Bu şekilde kombinimizi paylaştık. E, serimizin ikinci günü de tek maç olarak Arsenal Shakhtar Donetsk maçını da ilk yarı bir maç sonucu bir olarak aldığımız zaman serimizin ikinci günü de bu şekilde olsun. bir yirmi beş oran. Yarın da bir kırk bir kırk beş civarında bir oran paylaşırız. Buradaki oranımızı telafi etmiş oluruz. Aza tamah etmeyen çoğu bulamaz bu iddiada. Yani aman ya bir otuz için bu sistemi mi deneyeyim diyorsanız Siz bilirsiniz. Hiçbir şeyin garantisi yok. Bunu kesinlikle her zaman söylemek istiyorum. Yani futbolun, şansın, şans oyunlarının hiçbir zaman garantisi yok. Kim olursa olsun hani sonuçta oynanmamış, yaşanmamış, gelecekten bir tahmin etmeye çalışıyoruz. Hiçbir şeyin bir kere garantisi yok. Ama ben sizlere hayal satmıyorum. Yok işte ne bileyim böyle yaparsak şöyle olur. Yok hayal, umuda yolculuk. Ben size hayal satmıyorum. Sizi manipüle etmiyorum. Sadece yapabileceğimiz potansiyelimize inanıyorum. Yapabiliriz. Eğer aza tamah edersek, işimizi doğru düzgün çalışırsak, daha doğru düzgün karşılaşmalar seçersek bir otuz, bir kırk, bir kırk beş civarından her gün sabır edersek en azından bir sekiz on gün, on beş gün üst üste kazanabiliriz. Çünkü önceden biz kazandık. Bizi eski takip eden arkadaşlarımız bilirler ki önceden onda onda yaptık, on beşte on beşte yaptık, on yedide on yedide yaptık. Eski takipçilerimiz bilir. Sadece olgunca, stratejik bir şekilde aza tamah ederek, ya bu kadar da olmaz demeyerek, sabırlı, istikrarlı bir şekilde devam edersek serimizin ikinci günü olur, tuttururuz. üç dört derken bir bakmışız serimizin dokuzuncu onuncu gününe gelmiş. üç yüz T L ile çıktığımız yola yirmi beş otuz bin T L'ye ulaşabiliriz. Ee, bu serimiz de bu şekilde olsun. Yani zaten burada bir sürü maç var mesela. Gözü kapalı Real Madrid Dortmund. Abi buna ben karşılıklı gol var veririm. Bu herkesin önünde, önünde değil mi? Herkesin önünde. Çok basit. Veya Sturm Graz Sporting Lisbon iki buçuk üst. Değil mi? Herkesin önünde. Mesela yani. Ya bunları herkes verebilir. Bunları herkesin önünde görebilir. Herkes oynayabilir. Sıkıysa Aston Villa Bologna maçına K G var de. Diyebilir misin? Diyemezsin. Birazcık şey ister o. Hani birazcık o birazcık kalite ve fark ister söylemeye. Sorumluluk, risk almaya. Yani böyle karşılaşmaya K G var deyin. Diyemezsiniz. Hepiniz maç sonucu bir, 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 bir. Yok ne bileyim Aston Villa geçer. Yok ne bileyim iki buçuk alt, üç buçuk alt. Yok ne bileyim ilk yarı iki tane gol olmaz. İlk yarı bir buçuk alt. Bunları ben de bilirim. Bunlar zaten kolay. Bunları ben söylersem benim burada ne işim var o zaman? Zaten pazartesi gününden de YouTube'a paylaşmış olduğumuz Hellas Verona Monza maçı vardı. K G var. bir nokta yetmiş oranıyla. Monza gol attı. Hellas Verona da gol atarsa pazartesi günkü kuponumuz da gelmiş olacak. Benden şimdilik bu kadar. Videoya beğeni, yorum yaparsanız aynı şekilde devam ederim. Serimize de devam ederim. WhatsApp üyeliği için Instagram'da da takip etmeyi unutmayın. Instagram hesabım bu videonun altında.